Hı. Şuna açıklama imkanı var. Bunlar değil mi?
Hı hı.
Evet. Ne kadar fiyat olarak? Mesela tamam, öyle yaparız. Bunların ne olduğunu biliyor musun?
Evet.
Bunlar primer bağlantı döşekleri. Yani yüksek gerilim bağlantı yükleri.
Bu simleri biliyorum.
Ha, döşekler bunlar. Isınan veya soğutulması için e, transformatörün dışına yerleştirilen soğutma petekleri.
Hı.
Devam ediyor mu?
Bence iki haftası var.
Var değil mi?
Bence de çünkü o kurşunun şeyi var. Zehirli bir şeyler.
Bizler ortak olarak ekibimizle çalışabilecek bir çalışma ortamı, ofis arayışına girdik. Çünkü daha yeni kurulmuş olan bir şirkettik. Bu noktada ASSİM'le karşılaştık. Muratpaşa Belediyesi'nin bir yapılanması, inovasyon yapılanması. ASSİM'de bizi gayet güzel bir şekilde karşıladılar. Projelerimizle ilgili çalışma ortamını son derece esnek bir şekilde bizler için oluşturdular. Çok ciddi mentörlük desteği verdiler ve şirketimizi kurmuş olduğumuz ASSİM içerisinde geliştirmemizi sağladılar. Ve bizim en fazla ihtiyaç duyduğumuz dönem içerisinde, yani daha şirketi yeni kurduğumuz ve daha bir kazanç sağlayamadığımız noktada ayaklarımız üzerine durabilmek için ASSİM'in ciddi bir katkısını gördük.